Euzu mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Salat ve selam Allah Resulü biricik peygamberimize, peygamberimizin ehli beytine, peygamberimizin aile efradına, peygamberimizin sahabe efendilerimizin üzerlerine ve bütün peygamberlerin üzerine olsun inşallah. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugün Yasin suresinin 3. sayfasından devam ediyoruz. Ayetimiz 68. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma enzelnâ. Vav harfi çıkarırken dudağımızı ısırarak değil ve değil Dudağımız ileriden gelecek birleşmeden ve. Ma Me, ne Metni munfasıldır. Harfi metten mim uzatan elif var. Uzatma harflerine elif gelmiş. Sebebi met. Uzatma sebebi olarak hemze gelmiş. Harekeli elif gelmiş. İkisi ayrı kelimelerde olduğu için. Me bir kelime, enzelne başka bir kelime. Zaten uzun elif geldiği zaman başka bir kelime de olduğunu bilelim. Çünkü kelimeler uzun elif ile başlanır genelde. Metin fasıldır. Dörden uzatalım. Ve me nun tutuyorum. Nun sakinden sonra z harfi gelince ıhva olur. Nun gunneli olarak yani genizimizden, burnumuzdan ses getirerek tutulur. En derken dilimizi, damağımızı yapıştırmıyoruz. Orada bir boşluk bırakıyoruz. En zel ne meti tabi harf metten elif gelmiş sevmetin hemze gelmediği için harekesi olmayan elif kendinden önceki üstünlü harfi e a diye uzatır bir elif yani bir saniye civarında veya bir parmak kaldırıp indirece kadar geçen zaman gibi ale gavmihi la yine meti tabi bu mukadder gizli bir elif var çekiyor ye etkisiz burada. Ale bir elif uzatıyoruz. Gav mihi. Gav kalın harflerimizden. Ga. Gav mihi. Hi zamiri uzatılır burada. He zamiri uzatılır. He zamirinden önceki harf harekeli ise He zamiri uzatılır. Mihi diye. Zaten uzatma işareti konmuş. Konmasa bile uzatılır. Kendilerine önceki harf harekeli olduğu zaman. Gav mihi bir Mim ba'dihi Nun sakinden sonra B harfi gelince ikna bulur. Nun halis mime çevrilir ve mim diye tutulur. Şöyle ki mim mim ba'dihi ayın gayet net çıkacak. Ba'dihi Be'd, yine uzattı. Önce harf harekeli. Mincü. Nun sakinden sonra cim harfi gelince ıhva olur. Nun gunneli olarak tutulur. Min cündim. Pekala. Hemen şimdi ıhva harflerini gösterelim. Çünkü birkaç tane ıhva konusu geldi. Ihva harfleri T, F, Cim, Dal, Vel, Z, Sin, Şın, Sat, Dat, Tı, Zı, Fe, Kaf, Kef. Bu 15 harftir. Bunları ezberlemek zor olabilir. O zaman izhar harfleri 6 tane. Bunları bilelim. Bunları da tutmayalım. Bundan sonra başka, bundan başka gelen harflerde tutalım. Örnek bu harflerde de tutalım. Evet, bir daha söyleyelim. Nun'dan sonra cim gelince ıhva olur. Tutuyoruz. Min c din. Nun'dan sonra dal gelince tutuyoruz. Dimmi Tenmin ve nun sakinden sonra mim harfi gelince yemnu harfleri ye mim vav birini gelince idgam malûgu ne olur? Hem harfi birbirine katacağız hem eee gunne yapacağız. Genizimizden burnumuza ses getireceğiz. Şöyle ki dimmi dimmine semai cündim dimmine semai sin harfi idgamı şemsi harflerdendir. Şeddeli gelir ve kendinden önceki elifam takısı okunmaz. Mine semai -me metni mutasıldır. Mim harfini çeken harfi metten uzatma harfine elif gelmiş. Sebebi met uzatma sebebi olarak hemze gelmiş. Metni mutasıldır. Aynı harfi met ve sebebi met uzatma harfi ve uzatma sebebi aynı kelime içinde olduğu için metni mutasıl olur. Dört elif uzatılır mine i Zaten sema gökyüzü demek. Sema demek bir kelime. Oradan anlıyoruz. Veme, ve me ve vav harfini anlattım. Mehmet'i tabi. kunne nun veya mim harfinin üzerine şetle gelince tutulur. İdilam misliyen malgun nedir? Hem misliyen iki harf yan yana gelmiş hem gunne yapacağız. Genizimizden burnumuza ses getirerek tutacağız kunna munzi ihfa nun sakininden sonra z gelmiş keskin z ihfadır munzilin met arız lamı çeken uzatma harflerinden y gelmiş sükun arız olarak da nun üzerine durduğumuz için duruyoruz sükun koyduk buraya bir cezim koyduk kendimiz dört çekerek duruyoruz yavaş okuduğumuz için Şimdi bu ayeti bir defa ...tecvidli bir şekilde okuyalım. Ve mâ enzelnâ alâ kavmihi min ba'dihi min cündin minessemâi ve mâ künnâ münzi İn-ke-net Nun sakinden sonra ve teminden sonra mutlaka bir tecrüt kuralı oluyor. Kef harfi gelmiş ki çok gelir. ke F T Kef harfi, F harfi, T harfi çok gelir. Ihvadır. İn-ke-net tabi. İlle-met tabi. Elif bir elif uzatıyor lem harfini. Say sağ kanun harftir. S değil sağdır. say sat harfi kan olduğu için sa diyoruz. Eğer sin olsaydı s diyecektim. E. Sayha ha. Say ha tevve. İdgam malikunne. Tenin sakinden sonra. Yemnüvenin vavu gelmiş. Harfi birbirine katıyoruz ve tutuyoruz. Say ha hideten. Vavu metti tabi bir uzatıyoruz. Ve hideten fe. KFT çok gelir dedim. F harfi geldi bakınız. Teminden sonra F geldi. İhfadır. Tenmini kunneli olarak tutuyoruz. Vahideten fe hum ve metabi hum hamidun. H harfi H. Üzeri nokta olduğu için hadil hadır. Hamidun meti arız. Çekerek durdum. Ye metri tabi. Has. Sin olduğu için has demiyorum. Has. ince çıkarıyorum. Has. Ama has de demiyorum. O zaman H harfi olur. H harfi üstün ha'dır. Has. Ra. R demedim. Ra dedim. Has. Ra ten a. Tenmi ve nun sakinden sonra ayın gelince izhar olur. Elif. Haı hı. Ayın, H. H. He harfiye gelince izhar olur. Ayın gelmiş. Ne demek? Tutma. Normal oku geç demek. Ya hasraten alel alel i Ayın harfi ishar kamari harflerindendir. Kendinden önceki elif lam veya lam takısı okunur. Alel ibad Aynıse i'dir. I değildir. U da değildir. I. U'dan i'ye doğru bir gidiş. I. İbad. Mettarı çekerek durdum. Dal harfinin üzerine durduğum için de galgala yaptım. Aybed. Mehmet tabi. Me ye tihim. Ye diye vurdurdum. Çünkü elifin üzerinde cezim var. Yapılan yanlış. Ya diye böyle ayına doğru bir kayış oluyor. Siz sakın yapmayın. Ye tihim. Ti met tabi. Harekesi olmayan ye. Kendi önceki harfi iyi diye uzatır. Ye tihim mi? birinci mim sakin, ikinci mim hareket olunca sanki şedde varmış gibi olur. İdgam misil maligun nedir? Birinci mim tutulur. Ye'tihim mir rasulin. Evet. Tenmin ve nun sakinden sonra lam veya ra harfi gelince idgam bile ne olur? Harf birbirine katılır ama tutulmaz. Mir rasulin. Bakınız. İdgamı, idgam edilir. Birbirine katılır. Ama hunna yapılmaz. Bila hunna yapma demek. Şöyle okuyoruz. Mirza Sanki ra'nın üzerinde şedde varmış gibi okuyup geçiyoruz. Mirrasulin. Su demiyorum. Sat değil bu. Sin harfi olduğu için biraz ü u arasında bir ses ile çıkarıyorum. Rasulin illa. Terminden sonra yine elif gelmiş. İshardır tutulmaz. Rasulin illa met tabi kenu met tabi harekesi olmayan vav kendi önceki ötürü harfi ü u diye uzatır. Harf vav sebep hemze uzatma sebebi olarak hemze elif gelmediği için bir elif uzatılır. Kenu bihi hi uzattım. He zamiri önceki harf harekeli olduğu için bir elif uzatılır. Bihi yes teziun te derken Teh diye çıkarıyor bazı arkadaşlarımız yes te gayet yumuşak çıkacak. Yes teh, Zi ziun ne yazıyor burada kırmızı kalemle Mde yazıyor. Med demek uzat demektir. Bu hemze'yi uzatıyoruz. Yes teziun diye çekerek durdum. Harfi medden vav Sükun arızından üzerine cezin gelmiş. Biz koyduk. Mette arız olur. Gördüğünüz çekerek durulur yavaş okuyuşlarda. Evet. Buraya kadar bir defa tecvitle okuyalım. İlkenet illa sayhatu vahidatan fe izahum hamidun ya حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون Evet şimdi diğer ayete geçelim. Elem çekmiyorum. Elem yarav çekmiyorum. Elem yarav kem eh. Evet yine H harfi geldi. Eh değil. Eh. Lenk. Ne. Meti tabi. be. B harfin üzerine cezim gelince galgale olur. Hangi harflerin üzerine cezim gelince veya kelime sonunda olunca galgale yapılır? Hemen görelim. galgale harflerimizi. Evet. Galble, e, harflerimiz söyleyemedim. B cim, dal, tı, gaf. Gut bi cedin diye özetlemişler. Gaf, gut bi cedin. Gaf, tı, dal, cim, be harfleri, beş harf. Bunlar kelimenin sonunda durulduğunda, kelimenin sonunda bu harfler olduğunda, mesela ehadun yazıyor. Kul İhlas Suresinde ehand diye duruyoruz. Galgala yapılır. Ehand. Veya bu harfler üzerine cezim gelince galgala yapılır örneğimizde olduğu gibi. Gambe Gambe lehummi Birinci mim sakin, ikinci mim harekeli Bir gambe Birinci mim tutulur. Gambe lehumminel Guruni Gaf kamari, isar kamari harflerindendir. Ay harflerindendir. Kendi önceki elif ve lam takısı okunur. Guruni Gaf kanlı harflerindendir. U sesi çıkarmam gerekiyor. Gu. Ra'da da kalın çıkarmam gerekiyor. U. Guruni. Ru, Ru meti tabi. Guruni. Ennehum. İdikam misiyenin mali gülüne. Nunun ve mimin üzerine geldiği zaman gülneli olarak tutacağız. Ennehum ileyhim la meti tabi. Yarci'un. Ra hükmü şudur. Ra sakin olsa Ra'dan önceki harf üstün ve olsa ra olur. La yer yer değil. Yine ye diyeceğiz ama ra olacağız. Yer ye. Şu da yanlış. Yar di demek yanlış. Ya değil bu ye bu. Ama ra olduğu için la -yar, yer yer ciun metyarız. Ve in -kü. K harfi çok gelir dedim. Ihva kefete. KFT harfi çok gelir. Ve in kü ihva. Bunu Gunel olarak tuttum. Ve inküllü lemme. Terminden sonra lam gelince idgam bile ne olur. Lam şeddeli olarak tut, okunur. Ve ama tutulmaz. Harf birbirine katılır ama tutulmaz. Şöyle ki küllü lemme. Küllü'l-Lemme üzerinde sanki de varmış gibi okuyorum. Küllü'l-Lemme Mimin ve Nun'un üzerinde şette gelince tutulur. İdikamı isteyin. Ma'algun nedir? lemme Met'i tabi yaptım. Bir el uzattım. Cem'i met'i tabi bir elif uzattım. Harekesi olmayan yer. Kendi önceki eser harfi i diye bir elif uzatır. Cem'i Yine teminden sonra lam geldi. İdgan bile Cemi'ul ledeyne muhvarun. Muhha. Da harfi muhva. Da değil de zadı değil. Muhva. Dilimizi sol tarafa doğru, azır işte doğru koyuyoruz hafiften. Muhva. Dördüne çekerek durulur. Metarızdır. arızdır. Ayın bir konunun bittiğini, yeni bir konunun başladığını gösterir. Biz burada kalalım isterseniz ayın durağında kalalım. Yarın nasip olursa kaldığımız yerden devam ederiz. Evet kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler dersimiz burada sona ermiştir. İsterseniz bugün bir ayet ve bir hadis okuyalım.